Kalp yarası çekim hataları. Hadi başlayalım be. Flash karta dikkat. Bakın bu kadın flash kartı masanın alnına bırakıyor. Yani neredeyse düşecek bir durumda duruyor. Sonra görüyoruz ki burada duruyor. Bence bu kızım sen beni nereye bıraktın ya, neredeyse düşüyordum deyip buraya geçivermiş yani. Ama bence böyle. Tamam mı? Ayşe Hanım. Ayşe kapıdan çıktığı zaman çanta kolundaydı. Bakın yani bu şekilde yani. Uzaktan gösterdiğinde ise çanta buraya kadar geçmiş. Yani gömleğinin üzerinde duruyor şu an. Bilmem anlayabildiniz mi? Çantaya dikkat. Bakın burada çanta düşüyor. Yani gördünüz böyle bir şey oldu. Sonra görüyoruz ki çanta omuzunda duruyor. Ya bu düşmemiş miydi ya? Ya da oğlum sen ölsen öl lan. Çantam düşmesin. Oğlum demiş. Çantasını kaldırmış yani. Hoşça kalın. Görüşürüz.